İddianamede de uzunca yazılmış bir iddianame fakat olayın bütün ayrıntılarını içermekte. Jandarmanın da gerçekten Yatağan Cumhuriyet Başsavcılığı'nın da <clears throat> çok üstün sayılabilecek bir araştırma sonucunda, yapılan soruşturmalar sonucunda başka bir dosya daha sonra ilk dosyayla birleştirilmişti. Bu olayın gerçek boyutu ortaya çıktı. Biz bu dosyada da her zaman olduğu gibi yargı kurumlarımıza ve adalete güvenimiz sonsuzdur. Ancak böylesine inanılmaz bir trajediye sebep olan kişilerin bütün kadın cinayetleri davalarında olduğu gibi tutunacakları bir hukuki dal olarak tahrik indiriminden yararlanmaması için, çünkü bizce de hukuken tahrik indiriminden yararlanmasına sebep olacak hiçbir unsur bu dosyada yoktur.
Ablam için sonuna kadar savaşacağız. Avukatımız Kemal Ertuğrul Bey ile. Adalete sonuna kadar güveniyorum. Ablam için sonuna kadar buradayız. Suçluların en ağır cezasını almasını istiyoruz. Adalet yerini bulacak. Buna inanıyoruz.
Adalete güveniyorum. Kızımın gözyaşı bu yerinde kalmasın. Ve adaletin avukatıma çok güveniyorum. Bu yolda yürümesini istiyorum. En ağır cezaların almasını istiyorum.